Eski bakanlarla ilgili oylamada üçüncü sıra Egemen Bağış'ındı. İstanbul Milletvekili olan Bağış'ın hem oy kabinine girerken hem de kabinden çıkarken salonu gözlediği görüldü. Ancak kabine giriş ve çıkışındaki ciddi ifade oy atarken yerini tebessüme bıraktı. Oyunu ise iskambil kağıdını masaya fırlatan oyuncu gibi iki parmağının arasında tutup kovaya attı. Bağış'ın oyunu atış biçimi önce mecliste muhalefetin tepkisini çekti. Sonra da sosyal medyada tartışıldı. Egemen Bağış oyunu kullandıktan sonra gittiği AK Parti sıralarında ise tebrikleri kabul etti. Dört bakan arasında A K P'lilerden en çok reddoyu alan isim Bağış oldu. Tam kırk sekiz A K P'li Bağış'ın Yüce Divan'a gitmesi için oy kullandı.